Simyanın Cazibesi Neil deGrasse Tyson tarafından yazıldı. Yüzyıllar boyunca insan hayal gücü simya kavramıyla büyülendi. Bu gizemle örtülü bir dünya. Simyacılar gizli formülleri fısıldadılar. Sihirli dönüşümler aradılar. Laboratuvarları köpüren iksirler ve garip deneylerle doluydu. Simya, değersiz metalleri altına dönüştürme gücü vaat ediyordu. Sonsuz yaşama işaret ediyordu. Bu simyacılar hangi sırlara sahipti? Simya dünyasını ve dünyamız üzerindeki etkisini keşfedelim. Simya, ilkel bir kimya biçiminden daha fazlasıydı. Bir felsefeydi, bir yaşam biçimiydi. Simyacılar, doğal yasalarla yönetilen bir evrene inanıyorlardı. Onlar için her şeyin bir düzeni ve anlamı vardı. Dünyayı çözülmesi gereken bir bulmaca olarak görüyorlardı. Her sembol, her formül bir anahtardı. Ana hedeflerinden biri felsefe taşını yaratmaktı. Bu taş simyanın en büyük sırrıydı. Bu efsanevi maddenin sözde kurşunu altına çevirebileceği düşünülüyordu. Ayrıca ölümsüzlük de verebilirdi. Yaşam iksiri arayışı başka bir itici güçtü. Bu iksir, hayatın sırrını barındırıyordu. Simyacılar bu iksirin hastalıkları iyileştirebileceğine ve ömrü uzatabileceğine inanıyorlardı. Simya, bilim ve maneviyatın bir karışımıydı. Hem fiziksel hem de ruhsal bir yolculuktu. Simyacılar astroloji ve mistisizm çalıştılar. Kozmosun deneylerini etkilediğine inanıyorlardı. Yıldızlar onların rehberiydi. Arayışları, maddi dönüşüm kadar manevi aydınlanma ile de ilgiliydi. Her iki alemde de ustalaşmak istiyorlardı. Simya, fiziksel ve metafiziksel alemleri birbirine bağlayan bütüncül bir arayıştı. Bu insanın evrenle olan derin bağını keşfetme yolculuğuydu. Simya tarihi büyüleyici figürlerle dolu. Bu figürler hem bilimsel hem de mistik alanlarda derin izler bıraktılar. Hermes Trismegistus, simyanın efsanevi kurucusu olarak kabul edilir. Onun öğretileri yüzyıllar boyunca simyacılar için bir rehber olmuştur. Varlığı tartışmalı olsa da simya üzerine yazıları oldukça etkiliydi. Bu yazılar simyanın temel prensiplerini oluşturdu. Zosimos of Panopolis adlı bir Mısırlı simyacı, MS 300 civarında yaşadı. Onun çalışmaları simya tarihinin önemli bir parçasıdır. Simya ve pratik laboratuvar teknikleri üzerine kapsamlı yazılar yazdı. Bu yazılar simyacıların çalışmalarında büyük bir etki yarattı. İslami Altın Çağ'da Batı'da Geber olarak bilinen Cabir bin Hayyan, simyaya önemli katkılarda bulundu. Onun çalışmaları modern kimyanın temellerini attı. Deney ve sistematik gözlemi vurguladı.
Bu yaklaşım, bilimsel yöntemin gelişiminde kritik bir rol oynadı. Ünlü fizikçi ve matematikçi Isaac Newton da simyaya derinden hayran kalmıştı. Yıllarca simya deneyleri yaptı. Onun çalışmaları simyanın bilimsel dünyadaki yerini pekiştirdi. Newton'un simyaya olan ilgisi, bu alanın tarihin en büyük beyinlerinden bazılarını nasıl büyülediğini gösteriyor. Simya, bilim ve mistisizmin kesişim noktasında yer alır. Simyadan kimyaya keşiflerin mirası. Genellikle sahte bilim olarak görülse de simya, modern kimyanın gelişiminde çok önemli bir rol oynadı. Simyacılar bugün hala kullanılan birçok laboratuvar tekniği geliştirdiler. Bunlar arasında damıtma, filtreleme ve kristalleştirme yer alır. Birçok maddeyi tanımladılar ve kategorize ettiler. Bu, modern kimyasal analiz için temel oluşturdu. Simyacıların deney ve gözleme vurgu yapması bilimsel yöntemi etkiledi. Teorileri genellikle kusurlu olsa da bilgi arayışları gelecekteki bilimsel atılımların yolunu açtı. Simyadan kimyaya geçiş kademeliydi, daha titiz deneylere doğru bir kayma ve mistik yorumların reddedilmesiyle işaretlendi. Simyanın kalıcı bilmecesi. Simya, büyüleyici ve tartışmalı bir konu olmaya devam ediyor. Yüzyıllar boyunca hem bilim insanlarının hem de mistiklerin ilgisini çekmiştir. Yanlış yönlendirilmiş bir sihirli düşünme arayışı mıydı? Yoksa bilimin evriminde gerekli bir adım mıydı? Simyanın mirası karmaşık, bilimsel keşiflerin temelini atan bir köprü müydü? Bilgi arayışının genellikle karmaşık ve öngörülemez olduğunu bize hatırlatıyor. Bu arayış, insanlığın en derin meraklarını yansıtıyor. Felsefe taşını yaratmak gibi simyanın nihai hedefleri ulaşılamaz olsa da, bilim üzerindeki etkisi inkar edilemez. Modern kimyanın temelleri, simyanın deneysel yöntemlerinden doğmuştur. Simya bize bilinmeyene merakla yaklaşmamızı hatırlatıyor. Bu merak, bilimsel ilerlemenin itici gücüdür. Varsayımlara meydan okumamızı ve çevremizdeki dünyayı bir merak duygusuyla keşfetmemizi teşvik ediyor. Bu keşif ruhu, insanlığın ilerlemesinde kritik bir rol oynar. Simya öyküsü, bilim ve sihir arasındaki çizginin genellikle bulanık olduğunun bir hatırlatıcısıdır. Bu bulanıklık, keşiflerin sınırlarını zorlar. Bizi bir soruyla baş başa bırakıyor. Evreni ve içindeki yerimizi keşfetmeye devam ederken ortaya çıkarılacak başka hangi gizemler var? Bu sorular, insanlığın sonsuz arayışını simgeliyor.